Lanet olası Rose'dan zor kurtulduk ya. O neydi abi o sahne ya? Bu ney lan? Buraya bir şey gelecek galiba. Neymiş burası abi? Aa. Beneviento'nun hazinesi diyor lan. Burada Beneviento'nun hazinesi lazımmış ama buraya bir şey gelecek. Ben de bunu buraya takacak bir parça var mı? Yok galiba. Bu arada family fotosu buraya gelmiş abi. Biz bunu kapıyı açmak için kullanmıştık ama tekrardan geri çantama geri gelmiş abi. İlginç. Neyse şuradan çıkalım artık ya. Daha artık bir şey çıkmaz herhalde karşıma, değil mi? He? Artık üstüme bir şey atlamaz değil mi? Bir kıpırtılar falan geliyor. O lanet kadını öldür. Aa, yol kapanmış lan. Hayda, bak buradan yol açılmış bu sefer. Şunu kır bakalım abi. İnşallah üstüme bir şey atlamaz. Temennim o yönde. Buralara bakmamıştık biz. Bu evin içine bakmamıştık. Şu eve bir bakalım. Anasını satayım, bunlar ne? Oğlum zombi lan bunlar. Allah belanı vermesin dayı, sen kimsin ya? Oğlum daha yoluna yürüyemiyorsun. Arkadan gelmiyorlar değil mi? Saygılar dayı, saygılar. Ölmüyorlardı lan bunlar. Oğlum sanki şuradan arkadan geliyorlarmış gibi hissediyorum. Oo. Senin o kafanı alırlar. Bunlar ölmüyor. Bunlar ölmüyor abi. Lan niye ölmüyorsunuz oğlum siz? Ha? Oğlum ne biçim yaratık bunlar? Mezardan mı çıktın lan? Ha? Boğazını tükürdüğüm. Öl artık be. Beynine sıkıyorum. Öl lan artık. Boğazının deliklerine sıkıyorum. Hala ölmüyor abi. Saygılar abi, saygılar. Senin suratına indiririm o lanet mermiyi ağzına sokmayayım bak. Kes lan sesini. Bak ölmüyor ya. Ölür müsün dayı? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Bunlar neymiş abi böyle ya? O kadar korkunç değillerdi ama bayağı zor öldüler ya. Bayağı zor öldüler abi. Yani yirmi otuz mermi harcadım be. Dimitrescu'nun kalesindeki o lanet yaratıklardan daha da zor ölüyor bunlar. Burada bir şey var.
Mezardan çıktı lan bunda. Bak bunlar buradan çıktı ha. Aha burada bir şey var. Ne bu? Sun and Moon Ball. Aa, parçayı bulduk. Bu parçayı nerede kullanacağız acaba? Güneş ve ay topu. Aha. Şunun içinden şey çıkıyordur. Ver bakalım abi. iki bin leyi. iki bin leyi verdi lan. iki bin çok. Güzel. Ulan ya Allah'ım ya Rabbim. Bir de ansızın çıkıyorlar ya, ona tilt oluyorum ya. Ansızın şey çıkıyor. Zombi çıkıyor abi. Lockpick verdi bu arada. Oha bu ne lan? Oha, yeni bir silah buldum. Vay vay, yeni pompalımız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Ben bu pompalıyla var ya bunların içinden geçerim. Galiba bu pompalıyla e, bu lanet yaratıklara saldıracağız. Başka bir şey var mı burada? Yok. Bu kapıyı da böyle çekebiliyormuşuz. Bak buraya girseymişiz buradan böyle pencereden sıkardık kafalarına. Anasını satayım. Zombi gibi yerden çıkıyor. Mumya filmine döndü. Saygılar kardeşim. Saygılar. Selamun aleyküm. Ağzına verdiğimin çocuğu. Yerin içinden çıkıyor ya. Oğlum mumya mı oynuyorum abi ben? Mumya filminde falan mıyım acaba? Sürekli böyle film değiştiriyorum. Bir kendimi Dracula e, Van Helsing filminde buluyorum. Bir mumya filminde buluyorum kendimi. Bir orada buluyorum, bir burada buluyorum. Bu kapı kapalıydı. Bu, burada da gene bu yaratıklar çıkacak abi, ben size söyleyeyim. Tıkırtılar geliyor zaten. Şimdi bu kapıyı açınca içinden bir şey çıkacak. Ben biliyorum abi. İyi bir şey çıkmadı. Bu ne? Aa, burada kullanacağız topu. Nerede o? Heh. Şimdi bunu böyle sürükleyeceğiz. Tamam. Hayır hayır hayır. Yolu şey yapma bir dakika. Tamam. Fazla gittin. Fazla gittin, sıkıntı yok. Bir dakika. Ve görev başarıyla tamamlandı. Oo, bu ne lan böyle? on x X iskeleti verdi, on x. on x ne oluyor bilmiyorum ama on x X iskeleti verdi. on x deyince aklıma Pokemon geliyor lan. Pokemon'da on x diye bir şey vardı. Taş yaratık vardı, hatırlıyor musunuz? Aha, anahtar buldum. Aa, bu anahtarı nerede kullanacağımı biliyorum. Anahtarı nerede kullanacağımı biliyorum. Bir tane açamadığımız ev vardı. Anahtarını arıyorduk. Anahtar buradaymış meğersem. Adam anahtarı buraya getirmiş. Burada başka bir şey. Ha, şurada bir şey var.
Aha bir şey buldum lan. Bir şey, foto gibi bir şey aldım. Aha bir dakika. Heh. O ne lan? Ne aldım ben? Burada mavi bir kuş var. Kuşu mu vuracağız acaba? Arkasında bir şey yok. Dalın üstünde mavi bir kuş var abi. Galiba kuşu vuracağız arkadaşlar. Tak bakalım abi. Ne verecek? İçinden zombi çıkmaz değil mi lan? Aha. Bebek kafası. Önceden bunun vücudunu bulmuştuk. Şimdi kafasını da bulduk. Dur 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 dur. Bunu da bunu birleştireceğiz abi. Güzel. Nerede? Aha. Dying Light'teki gibi şöyle kafasını patlatsak ya bunların. Ayağımda. Ağzına tükürdümün çocuğu. Saygılar abi, saygılar. Dimitrescu'ya selamlarımı ilet. Ne bu? Sniper mermisi, harikasın. Allah belanı vermesin senin. Selamun aleyküm kardeşim. Ulan az daha yapıştırıyordu ha. Sen çok konuşma. Çok konuşma kardeşim. Çok konuşma kardeşim. Çok konuşma. Burada bir işimiz var mı? O ne lan? Bir şey düştü sandım. Ha o ne? Oo, önemli bir kristal aldım lan ben. Bak şurada da kuş kafesi var. Bundan ne çıktı? üç bin leyi. Very nice. Allah belanı vermesin. Oğlum bir haber ver lan. Bir haber ver lan. Bir haber ver lan. Ansızın çıkıyorlar ya. Duk. Lan. Aa, bebek var lan bunun elinde. Hayırdır lan?
Does this look familiar to you?
Sana tanıdık geldi mi diyor. Tanıdık geldi de.
Please do take a look at my new stock.
Yeni stokları varmış. Aa, mermiler gelmiş. Bunu nasıl kullanıyoruz ki abi? Bunu nasıl kullanacağız ki? Anlamadım ya. Bunları nasıl kullanacağımızı bilmiyorum arkadaşlar. Çözemedim yani. Şimdi diğer parçayı buraya yerleştirelim. Rose'un diğer parçasını buraya yerleştiriyorum arkadaşlar. İkinci kapak da açıldı. Buraya dört tane kapak açacağız abi. Dört tane kapak açacağız. Şimdi benim bulduğum bir tane anahtar vardı. Bir tane açamadığımız bir kapı vardı abi. O kapıyı açacağım. Tam olarak nerede? Ah. Saygılar kardeşim, saygılar. Arkadan da mı geliyor lan? Burası mezarlık ya, buradan çıkıyorlar. Pislik yaratıklar.
Beynini beynine vuruyorum hala hala ölmüyorsun ha. Hala ölmüyorsun. Diretiyorsun yani. Ölür müsün dayı? Saygılar kardeşim, saygılar. Selamun aleyküm. Ethan babadan selamlar abi. Şöyle kafanı alırlar. Öl artık be sen de ya. Bu ne? Ha, buraya okumuştuk. Aa, bu kapı açılmış lan. Broken Slab. Bu ne lan? O ses ne? Aha, kapı, kapı mı kapandı? Aha, kuş. Ne lan bu? O kuştan bir şey yapacağız ama hadi hayırlısı bakalım. Kayıp bir şeyin parçası diyor. Aa! Beneviento'nun oraya götüreceğiz bunu. Beneviento'nun mezarı vardı ya, oraya götüreceğiz bunu. Aha, şurada bir şey parlıyor lan. Aha. Kristal çıktı lan içinden. Neyse, Beneviento'nun mezarına götüreceğiz bu şeyi, levhayı. Hazineyi alacağız arkadaşlar. İnşallah düşündüğüm gibidir abi. Bence oraya yerleştirilecek. Bak buralarda aha, aha keçi var lan. Son dakikada gördüm ha. <laughs> Benden kaçmaz. Burası kapalıydı değil mi? Oha, bu ne lan? Bu yoktu burada ha. Allah! Hayır, hayır, hayır! Ağzına tükürdü mü keçisi? Gel lan buraya. Seni keseceğim, gel buraya gel. Seni kurbanlık koyun olarak keseceğim. Gel buraya gel. Bunun et parçasını Duke'a götüreceğiz abi. Bu beni öldüremez herhalde ya. Bak tekme atıyor bak. Tekme atıyor pislik. Mit. İki tane mit verdi. Ağzına tükürdümün. Ama hoşuma gitti lan. Rengi falan hoşuma gitti. Siyah, siyah bir keçi. Karşıma her an bir yaratık çıkabilir. Çünkü keçi meçi çıktığına göre yaratık da çıkabilir yani. Dikkatli olalım. Ah! Ah! O ne lan? Abi saygılar, abi saygılar. Arkamdan da mı geliyor lan? Nereye gitti lan o?
Allah belanı vermesin. Bu ölmüyor abi, ben size söyleyeyim. Oğlum bu pompalı hiç vurmuyor lan. Geliyor geliyor geliyor. Kodum tutturuyor bu, ben size söyleyeyim. Hayır abi hayır. Öl lan artık. Aha yaralandı. Ağzına tükürdü mü çocuğu? Ölür müsün dayı? Ay mermine tüküreyim. Oğlum bu pompalı ne biçim pompalıymış ya. Hiç sevmedim lan ben bu pompalıyı. Hasar da vermiyor oğlum. Yakından mı vurmam gerekiyor acaba? Ay yakından vurmaya kalksam geberiyorum abi. Adam hayvan gibi bir şey. Allah belanı versin. Aa! Bütün pompalımı harcadın. Ağzına tüküreyim senin gibi yaratığın. Senin gibi yaratığın ağzına tüküreyim. Gel. Öl artık lan. Oğlum bu niye ölmüyor? Lan ben böyle bir yaratık görmedim ya. Bekle lan bekle. Kafasına sniper yiyince bak nasıl ölüyor. Kafasına sniper yiyince bak nasıl ölüyor. Nerede o? Gel. Kaç abi. Ay senin ağzına tüküreyim ya. Allah belanı vermesin. Oğlum bu ölmüyor, ben size söyleyeyim. Ağzına tüküreyim, ben doğru yola gelmişim ama bu yaratık ne böyle ya? Abi kafasına nişan alamıyorum, sabit durmuyor. Ya mermine tüküreyim. Tam da nişan almıştım ya. Ah! Kıçına başına her yerine vuruyorum, ölmüyor.
Öldü galiba. Oh be. Oh be. Ağzına tüküreyim böyle yaratığın be. Ne ölmek bilmeyen bir şeymiş abi bu lanet. Ha bir de bü- bücürleri çıktı bunların ya. Saygılar kardeşim, saygılar. Lanet pislik seni. Tek tek gelin lan. Mermiyi değiştirsene Ethan ya. on saatte mi mermi değiştiriyorsun Allah aşkına ya? Aa, ölmedin mi lan sen? Öldü sandım. Bıraktım ateş etmeyi. Bunlar nereye gidiyor ya? Oğlum biraz ciddiye alınmaya ihtiyacım var yalnız ha. Nereye gidiyorsunuz lan? Kime bakıyorsunuz oğlum? Sağ tarafta kim var? O adam öldü eğer lanet lanet öldürdüğüm yaratığa bakıyorsanız o öleli çok oldu. Kafasını aldım ben onların. Al işte ağzına tükürürüm böyle Ethan'ım ben. İki saatte mermi değiştiriyor abi. İki saatte mermi değiştiriyor. Bak. Bak. İki saatte mermi değiştiriyor. Ulan ne ölmek bilmeyen yaratıklarmış. Ben bu kadar böyle ölmeyen yaratık görmedim hiçbir oyunda ya. Kafasına sıktığım halde hem de. Sıktım da mermi yani. Boncuk tabancası değil abi. Nereye ölmüyor yani, ben anlamıyorum ya. Bu kadar da ölünmez, ölmemezlik olmaz abi. Ne lan bu? Ne biçim yaratıkmış abi? Vuruyorum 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 ölmüyor. Daha demek ki yaratık zaten bütün stoklarımı bitirdi abi. üç tane el bombası attım. Shotgun mermilerimin yarısından çoğu gitti. Yine ölmedi yani. En sonunda sniper mermisi kullandım. Sniper mermilerimin de yarısını aldı lanet yaratık ya. Karşılığında değerli bir şey versin bari. Aynen bak burasıymış. Berengario'nun kadehi. Bu neymiş lan? Bu Beneviento mu abi? Bak bu adamın mezarı burada. Bak kemikleri burada. Beneviento'nun kemikleri. Lanet Beneviento. Allah belanı vermesin. Bir hazine bulacağım diye, bir hazine alacağım diye stoklarımın, mermilerimin yarısından çoğu gitti abi. Çöpe gitti ya. Şuna bak abi, yedi mermi ne ya? Bir tane de shotgun mermisi kaldı. Düşünebiliyor musunuz abi?
Allah'tan sniper mermim çok. Artık sniper mermisi kullanırım. Ne yapayım abi? Şuradan biraz mermi yapalım. Mermi de yapamıyorum. Bak şey yok. Malzeme yok. Mermi de yapamıyorum. Şunu al. otuz bin gold. Hay maşallah. on sekiz bin gold. Şu daha değerli lan. Şu daha değerliymiş abi. elli bin gold ediyor toplam. Sat kardeşim.
Splendid! Do you know its worth?
altmış altı bin gold. Burada açmadığımız bir kilit var mıydı? Şurayı açmamışız mesela. Burayı açabiliriz artık. Lockpick bulmuşken. Hadi mermi çık. Güzel. Shotgun mermisi verdi. Kaç? yedi tane mermi verdi lan. Harika oldu. Süper oldu yemin ediyorum ha. Şu evde arkadaşlar. Bu evi açamamıştık. Bu evi artık açabileceğiz. Bu muydu? Aynen. Aç bakalım abi. Açıl susam açıl. Şu silahı da alayım da ne olur ne olmaz. Happy birthday. Doğum günü bir şeyi falan var orada. Resmi var. Güzel. Tabanca mermisi ilaç gibi oldu. Şurada bir şey var. Allah belanı vermesin. Bir şey, bir kere de şu çekmecelerden bir şey çıksın ya. Buraya şifre gerekiyor. Şifreyi nereden bulacağım lan ben? Şifreyi nereden bulacağız? Duvarlarda şifre falan. Ha, şu mu lan şifre? yirmi yedi sıfır dokuz on yedi. yirmi yedi sıfır dokuz on yedi. Doğum günü şifresi galiba. yirmi yedi sıfır dokuz on yedi. yedi. Aynen bak nasıl I Q nasıl bastı abi. Kafalar zehir. Oğlum sağlam bir şeyler buldum ha. Silah parçası ekip, ekipmanı verdi. Bunu kombin edeceğiz galiba. Buna kombin etmiyor. Ha, buna kombin ediyor. Şimdi bu kapıyı mı açacaktık lan? Aynen bu kapıyı açacağız. Bir sonraki istasyonumuz, bir sonraki durağımız o lanet olası yaratık abi.